Tantunilerimiz gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Hazırlanıyor. Limonlarımız, garnitürümüz, ekmeklerimiz ısınıyor fırının içerisinde. Gayet güzel oluyor yani. İki tane balık aldık.
Oldukları.
23.000 riyel.
Köpek balığı onlar ölmez.
Pullarını kazıdı. Şimdi temizliğini yapıyor.
Pullu olanlar hemen ölür tazikten. Ama ötekiler ölmüyor.
Kızartacağız.
Deri ya o deri.
Pratikleşmiş artık. Tıkır tıkır yapıyor. Ben bir de onları ortadan ikiye böldüreyim. 2,5 kilo sazan aldık. Temizlettik. Unladım. Tuzladım, unladım. Kestik, biçtik, kızartıyoruz. Yavaş yavaş kızaracak bunlar. Sazan. Salatamızı da Seyfi Hocam orada yapıyor. Dünden kalan tantunilerimiz var. Onları da balık öncesi bir gömeceğiz. Gayet güzel.
Burada bir işleri halledersek şimdi.
Değerli arkadaşlar merhabalar. Tavuklarımız burada kızarıyor. Makarnamız suyu fokurdadı. Biraz tuz. Biraz tuz. Biraz tuz. Hafif yağ. Hangi yağ atacaksın abi? Zeytinyağı. Çok az. Bu da 5 litrelik, nasıl tutacağım bilmiyorum ya. Yani şöyle çok hafif biraz şöyle yapışmasın diye. Hop. Tamam. Bunu oraya koyayım. Makarnam burada, penne. Bunu açayım ben bir. Bir yandan da çekim yapayım. Penne makarnayı da katsın. Hemen bir karıştıracağım şimdi.
Burada makarna fiyatları biraz pahalı. Kapattık kapağını. Şimdi hemen ne yapalım, bir el atalım. Tavuklarımız gördüğünüz gibi. Tabi bunları dilimledim ben biraz. Heh. Yani görüyorsunuz hem tek elle çekim yapıyoruz hem tek elle buraları topluyoruz. Sosumuz burada. Oy divella passata domates sosu. Durum bu şekilde. Şunu da şu çöpe atayım abi. Mutfağımız oldukça tefekküllü bir mutfak.
Mı takip ediyorsun?
Aynen. Harun Koçalioğlu dersen. Arkadaşlar çok güzel bir makarna yaptık. İçerisinde güzel bir sos var. Yani sosumuz Napoliten. Tavuk butlarımızı kızarttık.